Gizli gizli dolaşmaktan, insanlara bulaşmaktan, dünya ile savaşmaktan bıkmadın mı sen korona? Yeter artık git korona. Her türlü cezayı aldık, yüzümüze maske taktık. Bahar bitti yaza kaldı, güz gelmeden git korona, yeter artık git korona. Büyük küçük hiç demedin, apartmandan indirmedin, suçlarını bildirmedin, yeter artık git korona, serbest bırak sen toruna. Mart'tan beri hep yazıda, toplu halde niyazı da, geçen bayram namazı da kıldırmadın sen korona, yeter artık git korona. Hüzünlü buruk gönüller, tekbir getiriyor diller, bugün öpülmüyor eller, senin yüzünden korona, yeter artık git korona. Yaptığın boyundan aştı, bütün hesaplar karıştı, dargınlar bile barıştı, yeter artık git korona, küs olmadan git korona. Musa'nın gider zoruna, yazdıkça yazar korona, geldin yolun en sonuna, kış gelmeden git korona, yeter artık git korona. Türkü de bitirmek istiyorum izin verirseniz. Dardayım sevdiğim darda. Derdimi deşip de durma, anlatamam beni yorma. Hasta mısın diye sorma, dardayım sevdiğim darda, dardayım sevdiğim darda. Geçinirdik gülüm balım, kurudu yaprağım dalım. Kışa döndü yaz aylarım, zordayım sevdiğim zorda, zordayım sevdiğim zorda. Ayrıldım soğudum yardan, üşüyorum yan kardan. Hep içime attım ardan, kordayım sevdiğim korda, kordayım sevdiğim korda.